Gayet iyi. Evet. Özden abi başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başka gelecek oyuncumuz var mı?
Evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
Cihangir Bey, kameralara doğru konuşursak
Kameralara doğru.
Hangisine?
seviniriz.
Şuraya doğru.
Hepsine.
Tamam.
Hayırlı olsun diyelim. Projeden biraz bahsedebilir miyiz? Bir zamanlar İstanbul nasıl bir proje bekliyoruz?
Bir Zamanlar İstanbul, e, bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da Edebiyat Fakültesi'nde okuyan bir öğrencinin karşılaştığı dönemin kendi siyasi durumları, e, aynı zamanda, e, toplumun içinde bulunduğu zorluklara karşı kendilerini sirayet eden durumda okul hayatıyla durumun gerçekliği arasında sıkışıp kalıp bir karar verme süreci ve bu kararın peşinden devam ettiği yılları anlatıyor. Ama bunun yanında, e, Bir Zamanlar İstanbul gerçekten bin dokuz yüz doksanlı yılların proje tasarımı olarak, e, incelenip sık dokuyarak bir araya getirilmek istenen bir proje.
doksanlardan özlediklerinizi soralım aslında. doksanlardan neleri özlediniz efendim?
Yani neler özlediysek sette hepsini gördük, <laughs> hepsine doyduk artık. Yani doksanlardan tabii ki de o zamanlarda teknolojik aletler daha az olduğu için veya insanlardan duyduğumuz, kendi çocukluk, çocukluğumuzdan benim özümsediğim samimiyet. doksanlar samimiyet.
Hemen biraz da kadroyu da soralım efendim. Ee, birbirinden mükemmel isimler var aslında.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz kadro uyumu içinde?
Yani arkadaşlarımı çok seviyorum. Beraber çok güzel sahneler çektik. Ee, birbirinden değerli usta oyuncular da var. Hepsinden bir şeyler öğrenebileceğimiz bir set. Ee, sanki, e, bayağıdır beraber çalışıyormuşuz gibi e, ilk bölümden sahneler çekmeye başladık. Garip ama gerçek. Şimdi hepimiz de göreceğiz bunu. Ee, gayet hepimiz sanki bu duruma hazırmışız da gelmişiz, oynamışız gibi.
O zaman efendim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Alina Hanım, sizi alalım hemen. Efendim uzun bir aradan sonra tekrardan ekranlardasınız. Neler söyleyeceksiniz? Hem bu proje için hem de e, teklifi kabul etmenizdeki en büyük etken neydi?
Ee, öncelikle merhabalar. Çok heyecanlı olduğumuz bir gün. Uzun zamandır çalışıyoruz birinci bölümümüzün üstünde. Çok uzun bir hazırlık sürecinden geçtik ve sonunda bugün çektiklerimizin, emeklerimizin karşılığını göreceğiz. Ee, senaryoyu ilk okuduğumda ya zaten dönem işlerini her zaman oldum olası çok sevmişimdir. O yüzden e, beni çok etkileyen yönleri oldu. Çok da güzel yazılmış bir senaryoydu. Seyirci izleyince de o naifliği ve gerçekliği demem doğru olur herhalde. Görecektir ve hissedecektir. O doksan iki yılı, doksan iki yılındaki o Cihangir'in de dediği gibi teknolojinin az olmasıyla o aile bağlarının gücü, o sırada yaşanan başka olaylar, e, o dönemin zorlukları ve kolaylıkları ve güzellikleriyle beni çok etkileyen bir senaryo oldu. E, zaten çok okuduğum iş de vardı ve aslında, e, kalbim bu işe gitti ve şu an karşınızdayım. Birinci bölümü izleyeceğim. Çok heyecanlıyım.
üç yıllık bir ara.
İki.
E, iki yıllık bir ara. iki yılda neler değişmiş sette diyelim o zaman.
Vallahi hiçbir şey değişmemiş mi diyeyim, ne bileyim, doğru mu olur yani bilmiyorum, yemekler biraz değişmiş. <laughs> Evet, yani güzel sette olmak her zaman çok güzel. Ben zaten on iki yaşımdan beri setteyim. Yani o yüzden böyle ara dediğiniz benim için aslında okul arası oldu. Ben okuluma ve eğitimime e, odaklandığım bir dönemin içine girmeye kendime söz vermiştim ve o dönem, o deprem sonrası geçirdiğimiz zor dönemi de bunun için e, çok uygun buldum aslında kendimi psikolojik olarak.
Evet.
E, dolayısıyla e, dolu dolu geçen bir ara oldu benim için. Şimdi de dolu dolu bir set sürecindeyim. Ee, güzel, çok alışık olduğum bir yer yani sette olmayınca garip hissediyordum zaten kendimi ve sonunda setteyim. Çok keyifli sahneler çekiyoruz yine Cihangir'in dediği gibi. Çok güzel bir kadromuz var. Herkesle ayrı e, ayrı ayrı eğleniyoruz. Hüseyin abiyle zaten, Hüseyin abi burada değil.
Ar- arkamızda mı?
Hüseyin abiyle <laughs> görmedim. Onunla zaten daha önce çalışmıştık. Ee, güzel, çok mutluyum yani burada olduğum için.
O zaman efendim teşekkür ederiz. Şebnem Hanım, siz de devam edelim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Konuşmuştuk ama tabii ki.
Evet, efendim siz neler söyleyeceksiniz? Mükemmel bir ekip, mükemmel bir kadro, mükemmel de bir iş gibi gözüküyor şu anda.
Evet. Evet, yani şimdi biraz yayına yaklaştıkça benim heyecanım artmaya başladı. Ee, şimdi biraz artık yani seyircinin e, sevgisini ve ilgisinin neler olabileceğini hayal ediyorum. İnşallah beğenilir. Ee, çok güzel, dönem işin içi içinde olmak çok güzel, çok zevkli. Bakalım, ben şu an bayağı e, seyircinin ne düşüneceğine fokuslanmış vaziyetteyim. Umarım beğenirsiniz.
Ekip için neler söyleyeceksiniz efendim? Ee, birbirinden önemli isimler var aslında kadroda da.
Evet, yani her biri benim böyle uzaktan görüp tanıdıklarım haricinde uzaktan görüp çalışmayı isteyebileceğim, çok beğendiğim oyuncular. Ee, bizim şimdi biz ikinci bölümü çekiyoruz. Hatta bitirmek üzereyiz değil mi biz ikinci bölümü? E, ama yani bu iş için o kadar fazla bir araya geldik ki kostüm provaları, makyaj provaları, okuma provaları, belirli bir zaman geçirmiş olduk birlikte. Bu ekibin bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum.
Efendim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Didem Hanım hemen sizi alalım. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok heyecanlıyız zaten biliyorsunuz. Ee, yani ben doksanlarda o ge- geçen bir dizide oynamaktan şöyle mutluyum. Zaten ben doksanlarda yaşıyor gibiyim hala. Ee, o yüzden de özlediğim şeyler tabii ki var. Çevirmeli telefonları, sarı rehberi çok özlüyorum. <laughs> Buradaki herkes sarı rehberi biliyor diye düşünüyorum. <laughs> Ee, onun dışında da çok sıcak bir aile izleyecekler. Tabii ki e, dizinin kötü, karmaşık tarafları da var. Bu seyirciyi ayakta tutacak olan taraflar. E, ama ben o sıcak aile tarafındayım. E, ve o yüzden de böyle Yeşilçam'ın eski özlediğimiz hani o neşeli günlerdeki aile, hepimizin unutamadığı aileyi tekrar seyirci görecek.
Heyecanla ne diyeceğinizi, yani seyircinin ne diyeceğini ve nasıl bir tepki vereceğini merak ediyorum.
Ekip uyumunu da soralım size de efendim. Neler söyleyeceksiniz ekip için?
Yani ay şimdi nazar değmesin diyeceğim. Çünkü böyle bu bir şanstır. Her zaman kısmet olmaz böyle bir şey. Ee, ya benim şansıma ben hep böyle oluyor, ekipler denk geliyor ama bu burada çok kalabalık bir kadro var. Ve mesela insanlar şöyle oluyorlar, işte Bir Zamanlar İstanbul ya o da oynuyor, o da oynuyor, o da oynuyor. Bu kadar iyi oyuncunun bir araya gelmesi bir yapım için, bir dizi için bence büyük bir şans. Herkes gönlü, mesleğini yüreğiyle yapan, herkes çok saygı duyulacak oyuncular. Ben çok mutluyum. Her birine yani önlerinde eğilerek saygıyla teşekkür etmek istiyorum sizin nezdinizde. Onlarla beraber olmak çok güzel. Seyirci de çok şanslı.
Efendim teşekkür ederiz. Hüseyin Bey, sizi alalım efendim.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar efendim. Ee, neler söyleyeceksiniz dizi için, ekip için?
Ee, çok uzun...
doksanları en iyi bilen de sizsiniz aslında.
Evet, evet. Ee, hani yaşımı ortaya çıkartmaya çalışıyorsun ama e, <laughs> evet, çok çok keyif alarak yaşadığım dönemler.
Asla.
Bir kere hani doksan iki dediğimizde benim kızımın doğum tarihi. Benim için doksanlar çok meslek anlamında kendimi iyi hissettiğim zamanlar. Ee, sadece şeyi düşündüm şimdi konuşulurken, epeydir ben dönem işi yapmamışım. Zannediyorum Hatırla Sevgili'den beri ilk defa bir dönem işinde e, çok keyifli bir şeymiş. Unutmuşum bu arada geçen zamanda. Ee, biraz önce hani Didem'in söylediği gibi hani o eski kül tablolarını görmek, eski arabaları görmek, e, işte yemek sofrasında oturup şeyi konuşmak, ya bu meyve doksanlarda var mıydı, yok muydu e, gibi e, meselelerle uğraşmak e, hem nasıl keyif alarak bu işi yaptığımızı ortaya çıkarıyor, hem de herkesin işine ne kadar sorumlulukla yaklaştığını e, öne çıkarıyor. Prodüksiyon, e, yapım olarak zaten müthiş bir olanak sunulmuş. E, işte biraz önce söylendi, arabalarından tutun mekanlarına kadar biz de oyuncu olarak mümkün olduğu kadar karakterleri inanılır e, ve yaşanılası bir hale getirmeye çalışıyoruz. Zannediyorum iyi de bir iş çıktı çünkü iyi bir ekip çalışıyor.
Siz neyi özlemişsiniz efendim doksanlardan?
Efendim?
Siz neyi özlemişsiniz asıl doksanlardan?
Aa, doksanlardan şeyi özlemişim. Teknolojinin daha az olmasını, hızın biraz daha yavaş olmasını, insanların birbirlerine daha fazla zaman ayırmalarını özlemişim.
Peki efendim, ekip için son olarak da son sorumuzu da soralım. Ekip için neler söyleyeceksiniz?
Şahane, mükemmeller, olağanüstüler.
<laughs> Peki o zaman efendim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir toplu fotoğraf alacağız. Tolga'cığım sen öne gelir misin? Tolga'ya müsaade. Tolga'ya müsaade.